Yeni bir E T S iki videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için iki bin dokuz model Volvo F H on altı modifiye edeceğim. Bu modumuz da yine O H H'ya ait bir mod. İkisini bir yayınlıyor. Ee, daha önceki Volvo modifiyemde de açıklamalara bıraktığım linkten gördüyseniz hemen alt kısmında da bu aracın linki vardı. Ve gerçekten çok güzel bir mod, mega mod. Ee, çok da güzel araç yapabiliyorsunuz bununla beraber. Yani uzatmayalım, hemen başlayalım istiyorum. Hmm, yine beni heyecanlandıran harika modlardan bir tanesi bu da. Onun için heyecanlıyım arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok ama çok sevinirim. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız videolardan haberdar olabilirsiniz. Başlayalım hemen. Yine üç kabin seçeneğiyle geliyor. O H H'dan diğerinden bildiğimiz üzere yine bu da yeşil bir şekilde birbirine çok benzeyen modlar. İçerikleri biraz daha farklı ama, e, zaten göreceksiniz. Mega'da yan taraf, yan eteklikler maalesef gelmiyor. Niye bilmiyorum. Belki modun bir hatasıdır. Belki benden dolayı çakışan bir şey vardır. O yüzden bu şekilde yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir open pipe sesimiz var ama çok çok güzel değil. Onu vermeyeceğim size. Ee, daha doğrusu şöyle, modu sevmediğim için vermeyeceğim. Evet ama, e, linkini de bulmam çok zor. Çünkü iki yıl önce falan indirmiştim bunu. Yeni versiyon için var mı ya da eski linki nereden bulabilirim hiç bilmiyorum. Çıkınca zaten aracı çalıştırdığımızda göreceksiniz. Buna şöyle beş yüz kırkta kalsın, bir şey yapmayalım. O H H'nın en kötü tarafı maalesef içine özen göstermiyor. Ee, ve içine de ekstra bir şey yapamıyorsunuz. Yani interior indirdiğinizde bu mod kabul etmiyor. Niye bilmiyorum. Daha önce ben denemiştim ama olmamıştı. Bu arada kabin çok güzel. Direksiyon özellikle çok güzel. Aracımızın rengini değiştireceğiz. Mavi kalmayacak. Bu renk. Bu lansman rengi falan sanırım. Bir siyah. Bir siyah yapmak istiyorum böyle. Kromlu bir siyah araba yapmak istiyorum. Bugün onu yapacağız. Bugün bu Volvo'da siyah ve krom detayın çok olduğu bir araç yapacağız. Gördüğünüz gibi arabanın her tarafı slot. Şöyle her zamanki gibi alttan başlayalım. Alta eğiliyorum çünkü bunu faça yapacağız. Kromlu mromlu. Şöyle siyah olsun. Bu neymiş? Ee, sarı olmasın. Ee, ne diyordum dediğimi unuttum. Güzel. Dur, tamponu yerleştirelim bir önce. Tamponu yerleştirmeden önce bunu yapınca sıkıntı çıkıyor sonra.
Direkt şöyle yapsak. Abi bunda da var. Şu alçak boyalı yapınca şuraya ekstra şey geliyor. Bunu çok sevmiyorum ben ya. Şu yanlardaki ışıkları. Ama bu ışıklar var hep sanırım. Tamam. Üçü bir dursun o zaman. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu arkaya gelen mi? Şimdi karıştırmayalım. He, bunu taktıktan sonra maalesef şey taktırmıyor. Şunu da taktırıyor sanırım. Evet, bunu da taktırıyor. O zaman bunu takacağız. Yapacak bir şey yok. Bump var. Şu daha bir hoşuma gitmişti benim. Evet, kromlu demiştik. Kromluya başladık. Hem uzun hem kısa olsun burada. Şurada bir turuncumuz olmazsa olmaz. Burada bir şöyle siyah boyalı angel'lı mangel'lı. Şu boyalıda ne varmış? Bunda ne var? Neyse, bir bakacağız ona. Bu aynı yerde mi? Buna bir de demir ekleyebiliyorduk sanki ama demir ekleyemiyoruz herhalde artık. Şimdi şuraya krom düşünüyorum. İnşallah kromda da var. Güzel. Buraya da şöyle deflektörlü bir şey yapalım. Krom yok mu ya köşe deflektörünün? Ne farkı var ki bu ikisinin? Ne diyor? Logo da varmış birinde. Tamam, logolu kalsın. Buraya şöyle bir bakalım nasıl olacak. Of. Lan güzel oldu ha. Ama şuna bakalım bir de. Sanki şu bir tık daha güzel durdu ya. Böyle dursun. Buraya bir şey takmadan önce şurayı bir kromlayalım bakayım nasıl duracak. Boyalı olsun burası. Her tarafı da kromlamayak, abartmayak. Neredeydik? Şurada. Buraya takacağım bu demiri. Oo. Bu tam olsaymış daha hoş durabilirmiş. Şu daha güzel durdu sanki. Bunun Volvo'su kalsın. Böyle daha güzel oldu. Şurada bir saniye. Buradakinde ay, lavu daha iyiymiş ha. Tamam. Bakalım krom gerçekten yakışacak mı? Şöyle bir yukarıya çıkalım artık. Yukarıdan bakalım. Krom takalım.
Başka şu krom var. Yani çok çok hoşuma gitti denemez. Bu da değil. Şu kromu takalım. Bu kalsın. Krom devam ediyoruz. Boyalı olsun burası. Buraya bir light box takacağız. Glover'dan bir light box'ımız. He, Paintable light box'ı Glover yapıyormuş bu arada. Direkt A F G oldu. Onu sevmedim. Bunun kendi bunda şeydeki gibi lightbox yok bakın gördüğünüz gibi. Ama şu an kafam karıştı ya. Ben bu A F G'yi nereden yaptım ki buna? İnanın hiçbir fikrim yok şu an. Sanırım Scania'nın modu bu. Glover yazmıyordu üzerinde. Steam üzerinden mi aldım acaba ben bunu? Hiçbir fikrim yok. Şu an şaşırdım doğrusu. Bu gitmiş. Bu Lightbox olayı üzdü. Yani şöyle bir şey takacağız artık buraya. Başka da bir... Ya şuraya kadar insin istiyordum aslında ama maalesef inmiyor. O zaman buranın ismini değiştireceğiz arkadaşlar. beş yüz kırktı bizimki. altı yüze niye tıkladıysam. Şu daha iyi sanki. Evet, bu bir tık daha güzel duruyor. Şurayı da şu muydu o? Bu olacak dediğim. Bu olsun, evet. Üstüne bir şey takmayalım. Şu şapkayı takalım. Benim sinirimi bozdu bu şu an. Bu şapkası bu kadar mı bunun ya? Bilenler bir söylesin bakayım. Yine benzer işler var burada da. Aynen bir bu varmış ha. Şimdi başka neyimiz var? Şöyle. Buraya da bir krom takalım. Şurayı la bunu da krom yapacağım ya. Her yeri krom yapacağım anasını satayım. Şöyle bir bakalım bakalım. Boyalı üç led diyor. Kromlu üç led yok mu? Boyalı dört led. Krom kaplamalı luxury diyor. Lüks diyor. Tamam, orada led olmasın artık. Çünkü şey olmuyor o zaman. Bunları da kromlayalım. Bunun krom var mıydı? Bunun kromu yok. Standart ve uzun krom kaplamalı diyor. Heh, daha iyi oldu. Buraya bir Volvo takalım.
Buraya bir Volvo. Sonracığıma. Buraya krom taksak nasıl olur? Takalım lan. Allah Allah. Neyi çıkaracağız? S-Light şasis diyor. Oo, bu da fena oldu ha. Oy, çok güzel oldu lan. Bu ne lan? Uzaylı gibi aynı. Şu vazgeçilmezimiz. Çok güzel ya. Benim çok hoşuma gidiyor bu. Bunun altına şöyle uzun da bir şey taktın mı? Oh! Sarı değil. Beyaz yok mu onun? Heh. Şurası. Bu da hoşuma giden detaylardan birisi. Eh. Saçmaladık. Siyah olsun. Tamam, şimdi oldu. Ve krom krom ne güzel göründü be. Şunu da değiştirelim. Boyalı olsun. Buraya krom bir detay. Buraya krom kornalar. Siyaha çok güzel gidiyor ya. Krom. Bunun üstündeki neydi diğeri? Buralara bu defa Ayhan abinin ışıklarından takacağız. Abi bu kadar kroma ben bu- bir yanağa takarım ya. Şu yanağa takarım abi. Aa, şuraya şey takmadık. Şöyle takalım. Buradaki değil. Şimdi bu kadar kroma yanak taktıysak şuraya da bir şundan takarım ben. Nerede o? Bundan mı takalım yoksa şundan mı? Bu daha güzel duruyor ya. Orta göbek krom. Renault var. Scania var. Oy, krom krom. Lan bu Scania vardı. Diğerleri niye yok abi ya? Yani ben ne takacağım şimdi ortaya? Scania var. Renault var. Volvo'nun krom değil. Neyse siyah olsun ortası da madem Volvo'nun. Tabii ki bijonlarımız güzel bijonlardan olacak. Bundan takmıştık daha önce. Bundan takalım mı? Bunların deliği tutmadı ki bir kere. Bunun da tutmadı. Delikleri tutturamamışlar bunlar. Ne olabilir buraya? Bunlar ne? Çok saçma.
Oy, bundan takalım bu defa. Buraya da yine aynı Abbas Abbas Trappas Abbas Trappas takıyoruz. D A F'ın şeysinden buraya da Volvo takacağız. Dur. Şunun Volvo'su nerede? Burada. Siyah Volvo mu takalım? Siyah Volvo takalım şöyle. Bundan değil. Şuradan. Şundan. Şu nasıl? Yok. Şunu takalım. Yani güzel oldu bu da. Şuraya acaba şundan mı taksak, bu mu kalsa? Bu hoş duruyor ya. Bu dursun bence. Araba şimdi bile yanıyor ha. Yapmadığımız bir şey kaldı mı? Euro beş taksak şuraya. Euro beş olsun orası. Şurası bir gözümü tırmaladı benim. Niye böyle? Bu bence var ya biraz geriye doğru çıkmış. Bak buradaki boşluk da öyle. Sanki az geriye takılmış gibi ama ama buradaki iyi. Bilmiyorum, anlamadım, bilmiyorum niye böyle. Garipsedim. Şuraya bir hemen bir yangın söndürücüyle şey takalım. Kulağım kaşındı. Oy. Buna bakmış mıydık? Evet, buna bakmıştık. Bu kalsın demiştik. Buraya taktık, buraya taktık, buraya taktık. Lan buna da bir egzoz gitmez mi be? Egzozlardan. Uçları iyi yerde mi? Oğlum plastiği yakacak ya. Oraya takılır mı o egzoz? Bunun uzunu var. Ha şu. Taktım gitti. Çünkü arkasında bir sürü slot var şurada. Ben bu arabayı var ya komple ışıklayacağım. Dorse morse de takmıyorum buna. Şu an komple ışık takacağım buna. Şimdi şuraya fogları takmak istiyorum yine. Çünkü foglar çok hoşuma gitmeye başladı gerçekten. Şuraya side, side yok, lollipop'u var bunun. Kendi lollipop'u var. Ve çok güzel duruyor. Ondan takacağım. <clears throat> Yok. Olmadı. O zaman buraya right blinker, şuraya left blinker takacağım.
Buraya da üç tane ee, orange normal L E Ds normal L E D takacağız. Normal L E Ds orange. Çünkü bunlar gerçekten çok güzel yanan ışıklar. Şimdi şurada değildi, burada değildi. Neredeydi o? Bir yerde farda mıydı? Fardaydı ama fardan çıkmıyor. Burayı takalım şimdilik. Burada yok. Komple ışıklayacağız dedik ama şu aradakiler ne acaba? Ee, buna artık şöyle değişik bir şey takalım. Mesela şunları hiç takmadık şimdiye kadar. Bunları bir takalım. Bunları görelim neymiş ne değilmiş. Hem fena durmuyor gibi sanki ama. Yani yuvarlaklar biraz büyük olduğu için bu bir tık daha iyi durdu sanki. Bir de buraya şey takarım ben. Aslında bunu uzun yapıp şey yapsak daha güzel olurdu. Ne onun adı? Ağır yük çeken çift altı çarpı dörtlerden falan yapsaydık. Şimdi şuraya takacağımız şeyler. Bunun kendi reverse'leri falan var. Nerede o? Big parking falan diyor bak. Square. Dur bakalım. Tamam, bu e, left olsun. Şu right olsun. Şunlar da big parking olsun. Buraya yine left right yapacağım. Yapamıyorum. Çünkü izin vermiyor. Lanet olmasın. Niye izin vermiyor? Yine abi şuradan aşağı. Pardon, yanlış yere tıkladık. Komple kırmızı yapacağım burayı. Ee, normal L E Ds. Aa, olmuyor ki. O zaman strobe değil de şunların red'ini takalım. L E D red. Çok iç acı, acı yanmıyorlar ama. Aa, bu güzelmiş ha. Şimdi ancak bu var arkadaşlar. Buraya takabileceğimiz. O yüzden bunları takıyorum. Alayına kırmızı takıyorum.
Umarım bir sorun çıkmaz. Buralara sin sinyal mi taksam buralara? Dur bakalım, bunu yazmayınca ne çıkıyor burada? Ha, bunlar çık. Aa, şu square'lar çıkıyor. Şuralara şunlardan takacağım. Bu bu arada arabanın kendi ışıkları. Fren lambası koyalım buraya. Yani modun yanında gelen ışıklar arkadaşlar bunlar. Denemek amaçlı da takıyorum. Biri çıkıp şey demesin. O ne lan? Her yere bir şey taktın diye. Normal. Abi boşluk bırakıyorum, zıplıyor. Let's normal normal let's iki boşluk mu bıraktık? Let's red. Aa, bir saniye. Orange. Yanlış taktık. Red'in ne işi var burada? Kafalar uçtu iyice. Size video yetiştireyim diye var ya. Neler neler yapıyorum. Buraya da hemen lollipop takalım. Right'lar. Left'ler. Arkadan çok güzel gözüküyor ya. Araba fena oldu ha. Şimdi şuraya da ya ondan takam. Aha, bu ne geziyor lan burada? Artık arkadaşlar buraya da bundan takacağız. Yukarıyı öyle yaptık ama yapacak bir şey yok. Biraz ton farkı olacak büyük ihtimal aralarında. Buna da katlanacağız, yapacak bir şey yok. Başka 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 başka. Kapının oraya, şuraya kapının oraya da koyalım bir tane.
Buralara da olaymış, iyiymiş. Tamam, dışı bitti. İçinde çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Tom Tom Trucker. Bu biraz façamsı bir şey oldu. Buralara hemen dizelim, ne var ne yok. Siyaha siyah gider. Buraya öpücük koyam. Sarı sarı kontrast olsun. Buraya kırmızısından şundan koyam. Buraya bir şey koymayacağım. Buraya bir tane... Aa bak, buraya tablet geliyormuş. Güzel. Buraya teyp geliyormuş. Güzel. Severim böyle şeyleri. Buraya Osman gelsin. Osman dayı. Duvara içme. Kavat. Buraya interior light, interior lights, lights koyalım. Lights. Neye gider buna? Orange, cyan, violet, sky blue koyalım ya. Boş ver. Buraya ne koyuyormuşuz? Birbirinin elini tutan minyonlar nerede? Şöyle. Heh. Bunu taktık. Bunu da taktık. Şu ne? Dışarıda bunlar hep. Şu direksiyona bir bakacağım. Hı. Buna en güzel giden şu gibi ama siyah da güzel. Tam siyah kalsın. İçi de tamam. Siparişi onayladım. Dorse takmayacağım demiştim ama bir basacağım şu arabayı ya. Heh. Tamam, böyle bir dursun. Şimdi çok uzağa gidince bu arada ses duyulmuyor. Ee, yapan arkadaş egzozun sesini yanlış yapmış. Uzaktan hiç duyulmuyor sesi. Bu arada dorse alımına girelim. O yüzden de beğenmedim biraz da. Bundan alacağım bu defa ya. Özelleştir. Bunun yan kapakları takılıyordu sanırım. Evet. Şu bir hoş duracakmış gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Siz ne dersiniz? Keşke Chrome'da yapabilsek be. Ana. Buralar niye olmadı siyah? Olmuyormuş buralar siyah. Buraya dolap olmaz dolap. Adamı mı öldüreceksin? Buraya şu kromlardan koyalım. Burada da dolap olmaz. Öğretemedim şunlara ya.
Şuraya bir paspas yapmadık. Ya çok fazla mod yapasım var. İnanılmaz böyle canım istiyor mod yapmayı ama hiç vaktim yok mod yapacak. Hiç, zero time. Al bunu da. Şimdi sür bunu da. Bak araç çalışıyor normalde. Bak. Uzaklaşınca sadece turbonun sesi geliyor. Uzaktan olan e, sesi vermemiş. Dorse yöneticisi, açık kasa, al baba. Çok ışık koyamadık ya. Beklediğimiz kadar. Bak ses bu. Sesi de dinleteyim gelmişken buraya. Ay ne tatlı gözüküyor be. Lan lan lan. Açsana bezirgen başı. Tamam lan tamam, yanlışlıkla vurduk. Allah Allah. Abi klavyeden ne kadar zor oynamak ya. Alışmışız direksiyonla oynamaya. Yalnız kara yılan gibi duruyor ya. Şuna bak. Bundan fazla da yaklaşamıyorsun ve ses çıkmıyor. Allah. Drift yaptık. Mekana dönüş. Oo. Bas arabayı. Kaldır arkayı. Dur lan. Lan yanlış bastım yine ya. Stop edelim de kafamız ağrımasın artık. Şurada niye öyle bir çizgi oluyor sürekli? Anlamadım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde gece yapalım vaktimizi. Işıklarımıza bakalım ve bitirelim artık.
Kontağı çevirmeyince oy, çok tatlı yandı be. Angel dediği şunlarmış. Yuvarlak yuvarlak yanıyor içinde. Yukarıdaki ışıklar hoşuma gitmedi. Şunlar çok kötü yanıyorlar. Sinyallerimiz böyle. Frenlerimiz böyle. Şuradaki frenlerimiz de yanıyor. İçeride de sinyal yanıyor. Yani gündüz çok güzel gözüküyor araba kesinlikle. Ama akşamına çok garanti veremem. Evet. Full siyah ve kromlu güzel bir mod modifiye daha yaptık diye düşünüyorum. Yorumlarınızı belirtin arkadaşlar. Güzel olmuş mu, olmamış mı? Takdir size kalmış. Bence güzel. Evet, bu videoluk da benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir modifiyemizi. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.